Oğlum abone olun ne olur lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba bende miydi?
Aha sağında.
Ama
Savunucular kazandı.
Ya burada gibi yerde ya.
Arkan.
Spike yerleştirildi.
Bir kill alamaz beyler. 1-10 oran.
Bence de biri vuramaz.
Ana.
Lan koyarım kanka. Sizin yüzünüzden lan.
Bunu alabilir miyim?
İso oynamayı biliyorsun değil mi?
Evet. Niye?
Öyle sordum.
<laughs> Bilmez miyim? O sırada ikinci defa oynayan be.
Agresif oyun.
Mit var kanka yine. Mit var yine.
B arkası 2 duydum.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Dikkatimi dağıtmayın.
Aldın mı?
Aldım.
Skye 120 can.
İndir.
Görev tamamlandı.
Bir düşman kaldı.
Dengesizleştiriyorum.
Helal.
Burak abi.
Bir düşman kaldı.
Zayıflatıyorum. Tam şarkının sonuna denk geldi.
Helal sana be. Mother.
Mother hayat. Bu ne oğlum? Acıların çocuğunu söylüyor Astra.
Duvar kuruldu.
Adam çıkıyor.
Dikkatimi dağıtmayın.
Çekilin yolumdan.
Heyecan yapma Burak abi. Burak abi heyecan yapma Burak abi.
Koyayım ya.
Mıhladı. Bir düşman kaldı.
O da burada. 80 vurdum ona helal.
Yasin Burak abi.
Para mı veriyorsun E'ye ya? E'ye para mı veriyorsun? At E'ni.
Bomba.
Burak abin heyecan yapar mı Yasin?
Bir dakika. Kapağı takılı kalmış.
Çanta yolda. Çanta yolda.
O ne ya?
Bomba.
A'da düşman var.
Çanta yolda. Ultim hazır.
Burada burada.
Kanka bu lavuk burada daha mı güçlü oluyor ya?
Mal.
Ne yapıyor la bu?
Oğlum harbi salak lan bu.
Reis kaldır beni.
Çanta yolda.
Burak abi.
Ya amına koyayım Cypher, sana takıldım. Oğlum adam hala çıkmıyor önümden ya. Hala çıkmıyor önümden ya.
İşte bir bak ya.
Yerinde.
Bir düşman kaldı.
Ortada düşman görüldü. Bomba.
Öldü.
Burada ben bir flash. B kendi base'e. Karşıda res karşıda res karşıda.
Bir düşman kaldı.
Patrick.
Girdi mid giriyor. Girdi double door.
Main var hala.
Çarşıya bakın. B çarşıda.
Can veremezsin değil mi şuradan bana?
Can yok ki kanka.
Mermi bitti.
Bomba.
7 bir 7 bir body.
Bir düşman kaldı.
Patrick.
Güzel abi.
O da orada en son.
Main'den. Ses geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burak abi o neydi?
Ciao. Bomba.
Çok iyi.
Burak abi sen ISO'ya alıştın herhalde. Koruma kalkanları yapıp duruyorsun kendi önüne doğru ha.
Arkamdaymış o da. Heaven, heaven. Böyle.
2 saat. Bir tane daha var.
Ölmeyin.
Burak ulti açayım mı? Çıkartayım mı bunları buradan?
Yani bakmıyorlarken bence atma. Şimdi arkaya dönerler. Heaven'a sızdım.
Son 30 saniye.
Al bakayım.
Bir düşman kaldı.
Gene çözdük oyunu Ömer.
O da buradaydı.
Taretler var ya orada.
Save galiba.
Tekmili birden.
Gene çözdün ha oyunu Burak.
Çözdük Ömer'im, çözdük oyunu. <laughs> Lurk bizim işimiz.
Bu iş bitince dizlerim ağrıdan
Bir 10 kill var, onu da arka ve
Arka mı yo iyi.
arka.
Son 30 saniye.
Ama göster. Bekle.
Geçti. Say.
Bekle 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 Ömer, bekle, oynuyorum ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dolduruyorum.
Spectrum var.
Tek tabanca.
Oğlum 101 yiyor.
Nice sana.
A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Oy çok iyi.
Helal be.
Adam diyor ki gel.
Arkadaşlar selam. Mehmet Han grafik ayarlarımı sormuş. Genel olarak ayarları burada göstereceğim. Bakmak isterseniz duraklatabilirsiniz. Genel olarak kullandığım ayarlar bu şekilde. Yani burada bir şey yok zaten. Bunu açıklama kısmına koyarım hoşunuza giderse. Görüntüde de şurayı pencereli kullanıyorum. Alt tab yaparken kolaylık oluyor. Burada da şu anlık hepsini en yüksekte oynuyorum ama değişiyor ara ara. Bazen en düşüğe çekiyorum. Ya o anki duruma bağlı. Ya genelde en düşükte oynuyorum. Ha, şu an yüksekte kalmış. Buradan da sadece bunlar açık. Bu kadar. Başka kullandığım bir ayar yok. Öpüyorum. Görüşürüz.
Tebrikler, videonun sonuna geldin. Daha fazlası için HoneyRatel'ı takip etmeyi unutma.
أحمد محسن.